Merhaba arkadaşlar. Rasyonel TYT Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi Ünitesi yani Ünite 1 ÇKUP Test-2 ile karşınızdayız. Soru 1. Yukarıda Aristo'nun 4 element kuramı şematize edilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Maddeler iki özellikle tanımlanmıştır. Mesela arkadaşlar hava, ıslak ve sıcak ya da su, soğuk ve ıslak şeklinde her madde iki özellikle tanımlanmış. Katı maddeleri toprak, sıvı maddeleri su, gaz maddeleri hava olarak sınıflandırmış. Doğrudur arkadaşlar. Burada katı maddeler toprak, aslında bu maddenin halleri yani. Sıvı maddeler su, gaz maddeler hava ve plazma halindeki maddeleri aslında bilmeden de olsa ateş olarak tanımlamış. Her şeyin topraktan oluşup tekrar toprağa döndüğünü söylemiş Aristo. Doğru cevap E. İkinci soru. Yukarıda verilen yöntem ve tekniklerden kaç tanesi hem simyacılar hem kimyacılar tarafından kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar kavurma, kristallendirme, damıtma, özütleme ve sırlama arkadaşlar hem simyacı hem kimyacılar tarafından kullanılmıştır. Kromatografi daha teknolojik bir yöntem olduğu için kimya döneminde, yine elektroliz elektrik enerjisiyle yapıldığı için kimya döneminde, polimerleşme petrolden elde edildiği için polimer ürünler yine kimya döneminde kullanılmıştır. Doğru cevap C. Üçüncü soru. Aşağıda verilen elementlerden hangisinin sembolü C harfiyle başlamaz diyor. Şimdi krom Cr arkadaşlar. Kalay SN, klor Cl, kobalt CO, kalsiyum arkadaşlar Ca. O yüzden C harfiyle başlamayan kalaydır. Doğru cevap B. Dördüncü soru. Gökçe mide bulantısı şikayetiyle hastaneye gitmiştir. Yapılan kan ve idrar tahlilleri sonucunda zehirlenmiş olduğu anlaşılmış ve kanında ilaç tespit edilmiştir. Son 24 saat içerisinde aile bireylerinden farklı olarak nar yediği belirlenmiştir. Yediği nardan bir numune hastaneye getirilerek yapılan analiz sonucunda narda tarım ilacı tespit edilmiştir. Gökçe'nin de kan tahlillerinde saptanan ilaç ile aynı ilaç olduğu ortaya çıkmıştır. Yukarıda verilen olayda kimyanın hangi disiplinlerinden yararlanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar kan idrar tahlili yapılmış burada, biyokimyadan yararlanılmış bir kere ve yediği nardan da numune hastaneye getirilerek analiz edilmiş. O da analitik kimyanın alt dalıdır. O yüzden doğru cevap D.
Yukarıda bazı maddeler modelleme ile gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu maddelerden biri olamaz diyor. Su H2O arkadaşlar. Altın AU, hidrojen gazı H2, tuz ruhu HCl ve kezzap da HNO3 biliyorsunuz. Bakın birincisinde iki farklı atom var ama bir tane atomdan iki atom var, diğerinden farklı bir atom var. O zaman bu H2O olabilir. İkincisinde arkadaşlar iki atomlu bir molekül var ve atomları aynı. O zaman bu H2 olabilir. Üçüncüsü sadece tek atomlardan oluşuyor. Bu arkadaşlar altındır. Dördüncüsü ise arkadaşlar iki farklı atomdan oluşuyor. Bu da HCl olabilir. O zaman kezzapla ilgili bir modelleme yapılamamış burada. Doğru cevap E. Altıncı soru. Yukarıda element ve bileşikler için bazı özellikler verilmiştir. Kaç tanesinde hata yapılmıştır diyor. Saf ve homojen olma arkadaşlar. Element ve bileşikler saf ve homojendirler. Kimyasal yöntemlerle ayrışan sadece bileşiklerdir. Elementler fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışamaz. Bileşenler arasında sabit bir oran bulundurma sadece bileşikler için geçerlidir arkadaşlar. Elementlerde zaten bileşen yoktur. Elementler aynı tür atomların birleşmesiyle oluşur. Tek cins tanecik içerme hem elementlerin hem bileşiklerin ortak özelliğidir. Tek cins tanecik demek aynı zamanda saf madde demek. O yüzden tek cins tanecik bileşikler de içerir. Formüllerle bileşikler gösterilirken elementler arkadaşlar sembollerle gösterilir. O zaman yani bu da doğru olur değil mi? O zaman yanlış dediği için doğru olur. Demek ki iki tanesinde hata yapılmış arkadaşlar. Doğru cevap B. Yedinci soru arkadaşlar. Yukarıda verilen madde ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Çamaşır suyumuş bu. CH3COH ile gösterilir diyor. Arkadaşlar CH3COH yani asetik asit, sirke asididir. Çamaşır suyunun formülü arkadaşlar sodyum hipoklorittir. Böyle ya da şu şekilde yazılabilir. İkisi de olur. O yüzden birincisi yanlış. Ambalajında tahriş edici ve aşındırıcı güvenlik işaretleri bulunmalıdır. Bulunabilir arkadaşlar. Çünkü ambalajında bu işaretler bulunması gerekir çamaşır suyunun. Çünkü çamaşır suyu hem aşındırıcıdır hem de tahriş edicidir. O yüzden de kullanırken eldiven giyilmesi gerekir. Doğru cevap E. 8. soru. Yukarıda verilen madde ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hamur kabartma tozu ya da yemek sodası dediğimiz şey sodyum bikarbonattır arkadaşlar.
Yemek sodası ya da ne diyoruz? Hamur kabartma tozu da denir. Yaygın adı yemek sodasıdır. Doğrudur. Formülü bakın sodyum bikarbonat. Burada yazılan arkadaşlar çamaşır sodasıdır. Birbirine benzediği için böyle bir soru yazılmış. Ayırt etmemiz için. O yüzden bu yanlış. Bir formülü bakın 1, 2, 3, 3 tane de oksijen var. Toplam 6 atom içerir. Bileşik olduğu için kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrışır ve hal değişimi sırasında sıcaklığı sabittir saf madde olduğu için. Doğru cevap B. 9. soru. Kimya laboratuvarında çalışırken kurallardan hangilerine uyulmalıdır diyor. Kimyasal maddeler koklanmamalı veya tadına bakılmamalıdır. Doğrudur arkadaşlar. Kimyasal maddeler son derece zehirli ve insan sağlığına zararlı olduğu için koklanmamalı ve tadına bakılmamalıdır. Katı ve sıvı atıklar uygun atık şişelerinde toplanmalıdır. Lavaboya dökülmemeli arkadaşlar. Lavaboya dökülürse tesisatlara zarar verebilir. Organik sıvılar da gene lavabolara dökülmemelidir arkadaşlar. O yüzden doğru cevap B. 10. soru. Elementler Latince isminin baş harfi veya ikincisi küçük harfli yazılmak koşulu ile ilk iki harfiyle sembollenerek yazılırlar. Bu kurala göre aşağıdaki elementlerden hangisinin Latince adı yanlış yazılmıştır diyor. Şimdi sodyumun sembolü Na. O zaman bakın natrium ilk Na harflerini almış. Demirin sembolü Fe. O yüzden ferrumun ilk iki harfini almış. Altının sembolü Au. Yine Latince isminin ilk iki harfini almış. Kalsiyumun sembolü Ca. Latince isminin ilk iki harfini almış. Ama gümüş galyum demiş ama gümüşün sembolü ne arkadaşlar? Ag, galyum başka bir element arkadaşlar. O yüzden gümüşün Latince ismi bu olamaz. Sembolü de Ag olduğuna göre galyum olamaz Latince ismi. 11. soru. Aşağıda verilen maddelerden hangisi sembolle gösterilir diyor. Arkadaşlar sembolle gösterilenler biliyorsunuz elementlerdir. O zaman biz element arayacağız. Alkol bir bileşiktir. Tuzlu su bir karışımdır. Çelik bir alaşımdır arkadaşlar. Demirin bir alaşımı. Su yine bir bileşiktir ama kurşun Pb sembolüne sahip bir elementtir arkadaşlar. Doğru cevap D. 12. soru. Aşağıda kimya sektörlerinden bazıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen boşluklar aşağıdaki kavramlar ile doldurulduğunda hangisi açıkta kalır diyor. Tarımda verimi artırmak için toprağa eklenen doğal veya yapay olarak elde edilen kimyasallara gübre denir arkadaşlar. Birincisi gübre olacak. Şöyle yazalım hatta. Ham maddesi petrol olan yeni kimyasallar sentezlenen ve bunların kullanım alanlarını inceleyen kimya dalı petrokimyadır. Petrol kimyası anlamına geliyor zaten adı üstünde.
Bir üründe atık olarak adlandırılan istenmeyen maddelerin fiziksel ve kimyasal yöntemlerle uzaklaştırılmasına arıtım deniyor arkadaşlar. En çok suda kullanılır. İpliklerin işlenmesi ve kumaş haline getirilmesi sürecine ise tekstil deniyor biliyorsunuz. O zaman bakın biz gübreyi kullandık, arıtımı kullandık, tekstil, petrokimyayı kullandık ama metalürjiyi kullanmadık. Metalürji de arkadaşlar metallerin işlenmesine verilen bilim adıdır. O yüzden doğru cevap C.